Bacak krampları herhangi bir zamanda ortaya çıkabilir ve aniden ortaya çıkan keskin bir ağrıyla sizi hazırlıksız yakalayabilir. Eğer gecenin bir vakti baldırınızda veya ayağınızda aniden oluşan bir spazm yüzünden uykunuzdan sıçradıysanız yalnız değilsiniz. Birçok yaşlı insan için bu beklenmedik kas kasılmaları sadece ara sıra yaşanan bir rahatsızlık değil. Ancak hem uykuyu hem de günlük yaşamı bozan, tekrarlayan bir sorun haline gelebilir. Yaşlı yetişkinlerde bacak krampları genellikle baldırlarda, uyluklarda veya ayaklarda yoğunlaşır ve birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar dayanılmaz bir şekilde sürebilir. Tek bir atağı görmezden gelmek kolay olabilirken, sık sık yaşanan kramplar genel yaşam kalitesini bozabilir. Yaşlı kişilerde kas fonksiyonunda yaşa bağlı değişiklikler nedeniyle bu şikayetlere yakalanma riski daha yüksektir. Azalmış fiziksel aktivite ve olası temel besin eksiklikleri. Zamanla bu faktörler bir araya gelerek bacak kramplarının basit bir rahatsızlıktan daha fazlası olmasına yol açabilir. Aktif ve bağımsız kalma yeteneğini engelleyebilir. Birçok durumda insanlar bacak kramplarını yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olarak görmezden gelebilir. Ancak durum böyle olmak zorunda değil. Sıklıklarını ve şiddetlerini azaltmanın en etkili yollarından biri, belirli besin açısından zengin gıdaları içeren dengeli bir beslenme düzeni benimsemektir. Potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller kas fonksiyonunda önemli bir rol oynar ve sıklıkla bulunur, günlük rutininize kolaylıkla ekleyebileceğiniz yiyeceklerde. Yaşlı insanlar doğru vitamin ve mineral kombinasyonunu düzenli olarak tüketerek kaslarını güçlendirebilirler. Ani krampların oluşma ihtimalini azaltır ve kramplar oluştuğunda daha hızlı iyileşmeyi sağlar. Bu rehberde, yaşlı yetişkinlerde bacak kramplarını önlemede gerçek bir fark yaratabilecek altı güçlü besini inceleyeceğiz. Bu besinler yalnızca zayıf elektrolit dengesi ve iltihap gibi yaygın sorunları hedef almakla kalmıyor, aynı zamanda genel kas sağlığınızı iyileştirmeye de yardımcı oluyor. Ayrıca bunları daha geniş, daha kapsamlı bir diyet planına dahil ederseniz, yalnızca kramplarla savaşmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun genel refahını da artırırsınız.
Başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Bu bilgiler yalnızca eğitim amaçlıdır ve profesyonel tıbbi tavsiyenin yerini almamalıdır. Özel sağlık endişeleriniz veya rahatsızlıklarınız varsa, durumunuza özel öneriler için bir sağlık uzmanına veya diyetisyene danışın. Bacak kramplarını önlemeye veya en aza indirmeye yardımcı olduğu gösterilen altı öne çıkan besine bir göz atalım ve yaşlı insanlarda daha güçlü, daha sağlıklı kasların nasıl inşa edilebileceğini keşfedelim. bir. Muz. İnsanlar kas kramplarını önlemeye yardımcı olan yiyecekleri düşündüklerinde akla ilk gelen şey genellikle muz olur ve bunun da haklı nedenleri vardır. Bu tatlı ve pratik meyveler, kasların düzgün çalışması için gerekli olan potasyum içeriği bakımından oldukça zengindir. Potasyum, kas kasılmalarını kontrol eden vücudun elektrik sisteminin bir parçasıdır. Seviyeler çok düşerse sinir sinyallerini bozabilir ve kasların kramplara daha yatkın hale gelmesine neden olabilir. Ancak muz sadece potasyum sağlamaz. Ayrıca istemsiz kas spazmlarını önlemede rol oynayan bir diğer mineral olan magnezyumu da sağlarlar. Magnezyum, kas kasılmasında kalsiyumun rolünü etkili bir şekilde dengeler. Basitçe söylemek gerekirse, kalsiyum kaslara kasılmalarını söylerken, magnezyum kasların sonrasında gevşemesini sağlar. Yeterli magnezyum olmadığında kaslar gergin kalabilir ve bu da ağrılı kramplar için ideal koşulları yaratır. Potasyum ve magnezyumun dinamik ikilisine ek olarak muzlar diyet lifi, C vitamini sağlar. B altı vitamini ve hatta az miktarda dopamin ve kateşin gibi antioksidanlar. C vitamini bağışıklık sağlığını destekler ve sağlıklı bir cilde kavuşmanıza yardımcı olurken, B altı vitamini beyin fonksiyonlarını ve kırmızı kan hücresi üretimini destekler. Lif içeriği, sağlıklı bir kiloyu ve dengeli enerji seviyelerini korumak isteyen yaşlı yetişkinler için önemli olan sindirim sisteminin iyi durumda kalmasına yardımcı olur. Ayrıca muzdaki antioksidanlar kronik iltihapla savaşmaya yardımcı olabilir. Bu da dolaylı olarak kas ve eklem rahatsızlıklarını azaltabilir. Kısa bir anekdot. Golf oynamayı seven ama geceleri alt bacaklarında kramplarla uyanan yetmiş yaşındaki emekli Jim'i düşünün. Muzun faydalarını öğrendikten sonra sabah yulaf ezmenize bir adet dilimlenmiş muz eklemeye başlayın ve ara sıra öğün aralarında da tüketin. Birkaç hafta içinde krampların azaldığını ve golf sahasında kendini daha enerjik hissettiğini fark ediyor.
Tam P D F rehberimiz hakkında bir not devam etmeden önce, sağlığınız üzerinde kalıcı etki yaratabilecek ek bir kaynağı sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle yaşlılar için. Faydalı olan elliden fazla besleyici gıdayı içeren yazdırılabilir bir P D F rehberi hazırladık. Optimum sağlık için kaçınılması gereken elliden fazla besinin yer aldığı kapsamlı bir listeyle birlikte. Bu rehber, her gün başvurabileceğiniz, kullanımı kolay bir referansta temel bilgileri özetlemektedir. Ve işte iyi haber, inanılmaz derecede uygun fiyatlı. Aşağıdaki açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bağlantıyı bulabilirsiniz. Bunu daha sağlıklı ve aktif bir yaşam için küçük bir yatırım olarak düşünün. Kendiniz veya sevdikleriniz için bilinçli beslenme kararları almak amacıyla bu araçtan yararlanın. İkinci, ıspanak. Ispanak, süper besin olarak ün kazandı ve sık sık bacak krampları çeken yaşlı insanlar için beslenmede oyunun kurallarını değiştirebilir. Önemli nedenlerden biri, kas gevşemesini desteklemeye yardımcı olabilen etkileyici magnezyum içeriğidir. Magnezyum seviyeleri düşük olduğunda kaslar daha kolay gerilir. Bu da ağrılara ve kramplara yol açar. Yaşlı yetişkinlerin kaçınmak istediği şey de tam olarak budur. Ancak ıspanağı bu kadar değerli kılan tek şey magnezyum değil. Bu yeşil yapraklı sebze aynı zamanda potasyum, folat, C vitamini ve K vitamini de sağlar. Potasyum, kas hücrelerinde uygun sıvı dengesinin sağlanmasına yardımcı olur, folik asit bilişsel işlevi ve kırmızı kan hücresi üretimini destekler ve K vitamini güçlü kemiklere ve sağlıklı kan pıhtılaşmasına katkıda bulunur. Yaşlı insanlar genellikle kemik yoğunluğu sorunları açısından daha yüksek risk altındadır. Yani ıspanak yoluyla K vitamini alımınızı artırmak hem kaslarınız hem de kemikleriniz için faydalıdır. Peki ya vitaminler ve antioksidanlar? Ispanak bunlarla doludur. İçerdikleri antioksidanlar, kas ağrısını yoğunlaştırabilen ve iyileşmeyi engelleyebilen iki faktör olan inflamasyon ve oksidatif stresle savaşır. İltihabı kontrol altına alarak kalıcı veya şiddetli kas krampları yaşama olasılığını etkili bir şekilde azaltırsınız. Kişisel tavsiye: Eğer çiğ ıspanak salataları sizin damak tadınıza uymuyorsa, ıspanağı zeytinyağı ve sarımsakla sotelemeyi veya elma, ananas gibi meyvelerle birlikte smoothielere eklemeyi deneyebilirsiniz. Tadı daha tatlı malzemelerle birleştirildiğinde şaşırtıcı derecede hafif olabilir, bu da alımınızı artırmanızı kolaylaştırır.
Üçüncü patates tatlı patatesler, zengin ve rahatlatıcı lezzetleriyle biliniyor olabilir. Ancak aynı zamanda istenmeyen bacak kramplarını azaltabilecek besin değeri açısından da zengindir. Başlıca avantajlarından biri, kas spazmlarıyla mücadelede güçlü iki element olan potasyum ve magnezyum içeriğinin yüksek olmasıdır. Bu mineraller bir araya gelerek kasların gevşemesini ve kasılmasını sağlayacak bir ortam yaratırlar. Tatlı patatesin içindeki bir diğer önemli besin maddesi ise vücudun A vitaminine dönüştürdüğü turuncu renkli bir antioksidan olan beta karotendir. A vitamininin bağışıklık sistemini desteklemekten sağlıklı görmeyi sağlamaya kadar pek çok işlevi vardır. Özellikle kas sağlığı açısından beta karotenin antioksidan özellikleri, kas ağrısını veya sertliğini kötüleştirebilen gizli bir suçlu olan iltihapla savaşır. Yaşlılar, tatlı patates gibi iltihap önleyici besinleri beslenmelerine dahil ederek hem kaslarında hem de eklemlerinde rahatlama sağlayabilirler. Tatlı patatesler aynı zamanda kan şekeri seviyelerini dengeleyen diyet lifi de sağlar. Yaşlılarda kan şekerindeki ani yükselme ve düşüşlerden kaçınmak çok önemlidir. Çünkü bu dalgalanmalar yorgunluğa ve kas gerginliğinin artmasına neden olabilir. Tatlı patatesteki lif sadece sindirim sağlığını desteklemekle kalmaz, aynı zamanda sağlıklı kolesterol seviyelerini korumaya yardımcı olarak kalp sağlığını da destekleyebilir. Bir yemek fikri. Üzerine ıspanak ve ızgara tavuk konarak doyurucu bir fırında tatlı patates yemeği yapmayı deneyin. Bu kombinasyon tabağınızı temel besinlerle magnezyum, potasyum ve protein doldururken lezzetlerin de iştah açıcı ve doyurucu olmasını sağlar. Üstelik sizi tok ve besleyecek kolay bir akşam yemeği. Dördüncü badem küçük ama güçlü badem, yaşlıların bacak kramplarını önlemeye yardımcı olabilecek besinlerle doludur. Gizli silahımı, yüksek magnezyum içeriği. Görüldüğü gibi magnezyum, kasların kasıldıktan sonra tamamen gevşemesi için olmazsa olmazdır. Kaslarınız gevşediğinde ise krampların oluşma olasılığı daha düşüktür. Badem, magnezyumun yanı sıra kalp sağlığına yararlı tekli doymamış yağlarla da doludur. Kas rahatsızlığını şiddetlendirenler de dahil olmak üzere çeşitli kronik rahatsızlıklarla ilgili iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Vücuttaki iltihabı azaltmak, dolaylı olarak kramp ataklarını azaltabilir ve genel kas konforunu artırabilir.
Badem, vücudu zararlı serbest radikallerden koruyan bir antioksidan olan E vitamini açısından zengindir. Bu koruma, kasların günlük yıpranma ve aşınmalardan daha çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Bu da özellikle aktif kalmak isteyen yaşlı kişiler için önemlidir. Aynı derecede önemli olan bademlerin güçlü bir bitkisel protein kaynağı olması, onları sağlıklı bir seçim haline getirir. Daha az et yiyebilen veya vejetaryen veya vegan diyet uygulayabilen yaşlı yetişkinler, kasların kütle ve gücünü koruyabilmesi için yeterli miktarda proteine ihtiyaç duyması nedeniyle bademi atıştırmalıklarınıza veya yemeklerinize eklemek protein ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayabilir. Gerçek hayattan bir kesit. Bir zamanlar yüksek kalorili içerikleri hakkındaki yanlış inanışlar nedeniyle kuru yemişlerden uzak duran altmış sekiz yaşındaki Rosa'nın durumunu ele alalım. Bademin kas sağlığına faydalarını öğrendikten sonra çantasında bir torba badem taşımaya başladı. Öğleden sonra atıştırma isteği başladığında şekerli bir şeyler atıştırmak yerine bir avuç yiyor. Zamanla Rosa'nın bacaklarındaki spazmlar azalıyor ve öğün aralarında daha tok hissediyor. Bu da hem kilosunu hem de kas kramplarını kontrol etmesine yardımcı oluyor. Beşinci yoğurt. Yoğurt, herkes için oyunun kurallarını değiştirebilen bir yiyecektir. Ancak özellikle kramp ve kas sağlığı konusunda endişe duyan yaşlılar için daha da önemlidir. En önemli özelliği ise kas kasılmasını tetikleyen kalsiyumdur. Ancak kasların bir dengeye ihtiyacı vardır. Kalsiyum kasılmayı başlatırken magnezyum diğer besinlerde bulunur, kasların gevşemesine yardımcı olur. Süt ürünlerinin az tüketilmesi nedeniyle kalsiyum eksikliği yaşayabilecek yaşlılar veya emilim sorunları yaşayanlar yoğurdu beslenmelerine dahil ederek büyük fayda sağlayabilirler. Kalsiyumun faydaları sadece kaslarla sınırlı değil, kemik sağlığı için de önemli bir unsurdur. Yaşlı insanlar genellikle kemiklerin giderek zayıflaması ve kırık riskinin artmasıyla oluşan osteoporozdan endişe duyarlar. Yoğurdun kalsiyum içeriği, özellikle D vitamini ile zenginleştirildiğinde kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olur.
Yaşlı yetişkinlerin hareketli ve dirençli kalmasını sağlamak. Yoğurdun sağladığı en eşsiz fayda belki de içeriğindeki probiyotiklerdir. Bu yararlı bakteriler bağırsak sağlığını optimize eder, besin emilimine yardımcı olur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim daha verimli hale geldikçe vücut potasyum ve magnezyum gibi temel mineralleri daha iyi kullanabilir. Bacak kramplarını durdurmak için olmazsa olmazdır. Ayrıca yoğurt, yaşla birlikte doğal olarak azalan kas kütlesini korumaya yardımcı olan yeterli miktarda protein sunar. Basit servis önerileri: Kahvaltı kasesi. Bir kase yoğurdun üzerine muz, badem ve bir miktar bal ekleyin. Lezzetli bir dokunuş. Sade yoğurdu dereotu veya frenk soğanı gibi otlarla karıştırarak bir sos veya kızarmış tatlı patateslere eşlik edecek acı sos hazırlayın. Altıncı portakallar, dünyanın en bilinen meyvelerinden biri olan portakal, sadece C vitamini kaynağı değil. Her ne kadar C vitamini sinir sistemini destekleyip oksidatif stresi önlemeye yardımcı olsa da, kesinlikle ön planda yer alıyor. Aynı zamanda sağlıklı kaslar, tendonlar ve bağlar için hayati önem taşıyan kolajen üretimini de destekler. Portakal, bu destek yapılarını sağlam tutarak kas fonksiyonunu ve genel dayanıklılığı desteklemeye yardımcı olur. Portakal, ayrıca elektrolit dengesini korumak için çok önemli olan orta miktarda potasyum içerir. Özellikle yeterli sıvı tüketmeyen veya ilaçlar ya da hafif dehidratasyon nedeniyle ekstra elektrolit kaybeden yaşlılarda. Potasyum seviyelerinin stabil tutulması, bacak kramplarının azalmasına ve kas kasılmalarının rahatlamasına doğrudan katkıda bulunur. Bir diğer artısı, portakal, iltihapla savaşan ve kas ağrısı ve sertliği olasılığını azaltan antioksidanlar olan flavonoidlerle doludur. Buna portakalın nemlendirici etkisini de eklersek, yaklaşık yüzde seksen beşi sudan oluşur, elektrolit ve sıvı dengesinin korunmasında mükemmel bir seçenek haline gelir. Hayatın küçük bir parçası. Sabah ritüelinden asla vazgeçmeyen yetmiş beş yaşındaki Howard'ı düşünün. Kahvaltıda taze sıkılmış portakal suyu.